Şimdi çözelti derişimi ile ilgili başka bir ifade olan e, kütlece yüzde derişim veya hacimce yüzde derişimi ifade edelim. E, kütlece yüzde derişimi kısaca şu şekilde tanımlayabiliriz. yüz gramlık çözeltide çözünen maddenin, dikkat edelim arkadaşlar, molaritede moldü. Burada ise gram cinsinden miktarına kütlece yüzde derişim denir. Yani kütlece yüzde derişimi bulmak istiyorsak çözünen maddenin kütlesini çözeltinin kütlesini oranlıyoruz, bölüyoruz. Çıkan sayıyı arkadaşlar yüzde çarptığımız zaman kütlece yüzde derişim ifadesini bulmuş oluyoruz. Yani şöyle ki kütlece yüzde yirmilik örneğin slaytta verilen örneği ifade edelim. Kütlece yüzde yirmilik şeker çözeltisi dendiği zaman yüz gramlık çözeltide, şeker çözeltisinde yirmi gram şekerin seksen gram da suyun olduğunu ifade etmekteyiz. Yani yüzde yirmilik çözeltide işte yirmi gram çözülmüş şeker, yüz gram da su vardır ifadesi yanlış. Öğrenci arkadaşların oldukça düştüğü hatalardan biri budur. Yine iki çözelti reaksiyon vermeden karıştırılıyorsa e, M bir Y bir artı M iki Y iki eşittir e, M K Y K çarpı Y K, yani karışımın kütlesi e, çarpı karışımın yüzdece derişimiyle ifade ettiğimiz arkadaşlar formülü elde ederiz. E, Burada M bir Y biri şöyle tarif edelim. Birinci çözeltinin kütlesi, Y bir ise birinci çözeltinin yüzde derişimi, e, M iki de ikinci çözeltinin kütlesi çarpı ikinci çözeltinin yüzde derişimi. Tabii genelde pek formülle işlem yapmıyoruz. Oran orantıyla daha kolay bir şekilde işlem yapıyoruz arkadaşlar ama yine formülü de bilmekte fayda var. Kütlece yüzde derişimle ilgili çeşitli örneklerimiz var. Şimdi sırasıyla onları çözelim. Birinci örneğimiz, oda koşullarında dört yüz seksen gram su ile kütlece yüzde kırklık X tuzu çözeltisi hazırlanıyor. Hazırlanan su miktarı ifade edilmiş arkadaşlar. Buna göre çözeltide kullan-, kullanılan X tuzu kaç gramdır? Evet. yüzde kırklık ifadesinden yola çıkacak olursak arkadaşlar, burada altmış gram su ile görüldüğü gibi kırk gram X tuzu çözeltisi hazırlanmış, çözülmesi sağlanmış. O zaman dört yüz seksen gram su ile acaba ne kadar, onu soru işaretiyle gösterelim. Acaba ne kadar e, X tuzu çözünür? Burada gerekli işlemleri yapalım şimdi. Evet, bu sıfırlar tabii ki sadeleşecek. E, altı kere sekiz kırk sekizdir, yani bire sekiz olacak. Buradan soru işareti miktarı eşittir arkadaşlar. üç yüz yirmi gram X tuzu. Demek ki dört yüz seksen gramlık suyla hazırlanmada kullanılan miktar arkadaşlar. X tuzu miktarı. Bu durumda doğru cevap E seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Kütlece yüzde altmışlık iki yüz gram şeker ve yine kütlece yüzde yirmilik üç yüz gram aynı şeker çözeltileri aynı sıcaklıkta tamamen karıştırılıyor. Buna göre oluşan çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Öncelikle yüzde altmışlık ve yüzde yirmilik, e, ç-, şeker çözeltilerinde ne kadar çözünen madde var arkadaşlar? Onları bulmamız gerekmekte. Bunun için yüzde altmışlıkta, yani yüz gramda altmış gram çözünen madde varsa iki yüz gramlık çözeltide de Sadeleştirme işlemlerini yaptığımız zaman görüldüğü gibi yüz yirmi gram şeker çözülmüş. Kütlece yüzde yirmilikte ise görüldüğü gibi üç yüz gram şeker çözeltisiydi. Yine sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman altmış gram çözülen madde var. Yani toplam iki yüz gram ve üç yüz gram, yani toplamda beş yüz gramlık şeker çözeltisinde, e, yüz yirmi, altmış daha yüz seksen gram madde çözülmüş. O zaman yüz gramlık şeker çözeltisi olsaydı yüzde kaçlık olurdu? Burada sadeleştirme işlemlerini yapalım. E, yüz sekseni beşe böldüğümüz zaman yüzde otuz altılık olarak doğru cevabı buluruz. Doğru cevap C seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. altmış santigrat derece kütlece yüzde ellisi X tuzu olan üç yüz gram çözelti yirmi santigrat dereceye soğutulursa yüz yirmi gram X tuzu çökmektedir. Buna göre X tuzunun yirmi santigrat derecedeki çözünürlüğü kaç gram bölü yüz gram sudur? Evet, bu bizim daha önce Y G S kısmında ifade ettiğimiz, çözünürlük kısmında ifade ettiğimiz, ünitesinde ifade ettiğimiz konuyla da ilgili bir soru arkadaşlar. Soruya şuradan başlıyoruz. Ee, kütlece yüzde ellilik üç yüz gram bir çözeltiymiş. Yani üç yüz gramlık çözeltinin arkadaşlar, üç yüz gramlık çözeltinin evet, yüz elli gramı su, yüz elli gramı da X tuzu. Evet, sıcaklık yirmi santigrat dereceye düşürüldüğünde, onu şöyle ifade edelim. Sıcaklık yirmi santigrat dereceye düşürüldüğünde yüz yirmi gram X tuzu çökmekteymiş. Yani yüz elliden yüz yirmiyi çıkartacaksak, çıkartacak olursak otuz gram X tuzunun çözündüğünü anlıyoruz. O zaman yüz elli gram su yirmi santigrat derecede otuz gram, e, X tuzunu çözebiliyorsa, e, yüz gram suyun çözdüğü miktar sorulmakta bize arkadaşlar. yüz gram su ne kadar X tuzunu çözer? Yani çözünürlüğü ne olur? Evet arkadaşlar. E, burada da yine gerekli işlemleri yaptığımız zaman görüldüğü gibi beşte biri, bunun da beşte biri. Dolayısıyla soru işareti eşittir yirmi gram X tuzu bulunur. Bu durumda doğru cevap A seçeneği. Evet, konuyla ilgili arkadaşlar bir başka örnek. Kütlece yüzde yirmilik seksen beş gram X N O üç çözeltisi sıfır virgül iki mol X N O üç tuzu içermekteymiş. X N O üç ile hazırlanmış arkadaşlar. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi yüzde yirmilik bir çözeltinin içerisindeki, e, seksen beş gramlık bir çözeltinin içerisindeki önce madde miktarını bulalım. Şimdi yüz gramlık çözeltide, şöyle çözeltide, e, yirmi gram, e, X N O üç tuzu varsa acaba seksen beş gramlık çözeltide arkadaşlar ne kadar vardır? Görüldüğü gibi arkadaşlar beşte biri, seksen beşin de beşte birini alacağız. Hemen seksen beşi şurada beşe bölelim. bir, beş, şöyle otuz beş, on yedi gram. Yani çözünmede kullanılan çözünen madde miktarı on yedi gram. Ee, şöyle yazalım. on yedi gram e, X N O üç arkadaşlar çözünmüş. Dolayısıyla çözeltide otuz dört gram X N O üç bulunmaktadır ifadesi ikinci öncül yanlış.
X'in mol kütlesi ile ilgili bir ifade var. Bunu da şuradan yararlanarak çözüyoruz. sıfır virgül iki molü on yedi gramsa sıfır virgül iki mol arkadaşlar X N O üç on yedi gramsa bir mol olan acaba X N O üç ne kadar gramdır? Tabii ki bunu arkadaşlar onla genişlettiğimiz zaman ikiye yüz yetmiş olacak. Dolayısıyla bir molü bunun seksen beş gram olacak. Şimdi bu seksen beş gramdan arkadaşlar azot ve oksijen miktarını çıkartmamız gerekmekte. Onu da şu şekilde yaz-, yapıyoruz. Azotun ağırlığı on dört, e, oksijen e, üç tane var, üç mol var daha doğrusu. kırk sekiz topladığımız zaman arkadaşlar on iki, beş, altmış iki. seksen beşten de altmış ikiyi çıkarttığımız zaman bizim için arkadaşlar X'in miktarı kalacak. Bu, dolayısıyla burası üç, şöyle yirmi üç gram kalmış olacak. Dolayısıyla X'in mol kütlesi yirmi üç gramdır ifadesi doğru. Evet. Şimdi e, yüz gram su ilave edilirse çözelti kütlece yüzde onluk olur şekliyle yeni bir yorum getirilmiş. Şimdi buna bakalım. E, çözeltimiz zaten seksen beş gramdı. E, seksen beş gramın üzerine yüz gram daha su ilave edersek arkadaşlar yüz seksen beş gramlık bir çözelti olur. yüz seksen beş gramlık çözeltinin içerisinde çözülen madde miktarı da arkadaşlar on yedi gramdı. O zaman yüzde kaçlık olur? Arkadaşlar buradan gerekli işlem yapıldığı zaman yüzde ondan arkadaşlar küçük bir değer olduğu görülür. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Konuyla ilgili bir başka örneğimiz. sıfır virgül dört mol bakır iki sülfat pentahidrat üç yüz gram suda tamamen çözülmesi ile oluşan çözeltide bakır iki sülfatın kütlece yüzde derişimi kaçtır? Şimdi arkadaşlar çözeltiye gelen madde miktarını gram cinsinden bir kere bulmamız gerekmekte. Dolayısıyla bir mol burada verilen bu tuz için e, mol miktarı gram cinsinden iki yüz elli grammış. bir molü iki yüz elli gramsa acaba sıfır nokta dört mol e, bakır iki sülfat pentahidrat bileşiği kaç gramdır? E, şu sıfırı görmeyelim, dört katı bin olacak. Şimdi sıfırı gördüğümüz zaman da gelen madde miktarının yüz gram olduğunu görüyoruz. Toplam çözelti miktarı üç yüz gram suyla birlikte e, yüz gramda çözünen maddemiz vardı. Toplamda dört yüz gram olmakta. dört yüz gram çözeltide çözünen bakır iki sülfat e, miktarı ise arkadaşlar görüldüğü gibi bir molünde beş mol su var. Dolayısıyla mol miktarı ile çarptığımız zaman doksan gramı buluruz. iki yüz elli gramdan da doksan gramı çıkarttığımız zaman arkadaşlar e, yüz altmış gramlık e, bakır iki sülfat bileşiğinin miktarını bulunur. E, şimdi Bu bir molünün madde miktarıydı. Bileşiğimizde ise sıfır nokta dört mol var. Dolayısıyla, e, bir mol, e, bileşikte yüz altmış gram bakır iki sülfat varsa acaba sıfır nokta dört mol bileşikte ne kadar madde miktarı vardır? on üzeri eksi bir, on üzeri artı biri götürecektir. X eşittir buradan altmış dört gram çıkacak. Tekrar sorumuzdaki büyük orantıya gelecek olursak dört yüz gramlık çözeltide altmış dört gram, e, çözünen bakır iki sülfat varsa acaba yüz gramlık çözeltide madde miktarı ne olurdu? Tabii ki gerekli sadeleştirme işlemleri yapıldığı zaman dörtte biri, dörtte biri x eşittir on altı, yani yüzde on altılık bir çözeltisi olurdu. Bu durumda doğru cevap B seçeneği. Kütlece yüzde ifadesi olduğu gibi arkadaşlar yine hacimce yüzde ifadesi de var. Hacimce yüzde ifadesi tabii ki daha çok, e, sıvı sıvı karışımları ya da sıvı sıvılardan hazırlanan çözeltilerde karşımıza çıkmakta. Çünkü sıvıların arkadaşlar ifadesi hacim üzerinden yapılmaktadır. Dolayısıyla sıvı sıvı çözeltiler hacim olarak ölçüldüğünden derişimlerini de, e, hacimce yüzde ifade edilmesi gayet doğrudur. Örneğin hacimce yüzde yirmilik metanol çözeltisi ifadesi şu anlama gelmektedir. Şuradaki yüzde ifadesi az önce bizim için yüz gram çözeltiydi. Şimdi yüz mililitre ifadesi var. yüz mililitrelik metanol çözeltisinde yirmi mililitre metanol var anlamına gelmektedir. Yani seksen mililitrede eğer çözücüsü su ise seksen mililitrede su vardır ifadesi kullanılır. Hacimce yüzde derişimi ifade ederken yine aynı kütlece yüzde derişimde kullandığımız gibi, e, çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi oranını yüzde çarparak hacimce yüzde derişim ifadesini bulmuş oluruz. Evet, slayttaki örneği çözelim. Hacimce yüzde yirmi beşlik olan üç yüz mililitre metanol çözeltisinde kaç mililitre metanol vardır? Evet. Şimdi yüz mililitrelik arkadaşlar çözeltide yirmi beş mililitre metanol varmış. Acaba üç yüz mililitrelik metanol çözeltisinde ne kadar vardır? Gerekli sadeleştirme işlemleri yapıldığı zaman bire üç olduğuna göre yirmi beşin de üç katı alınmalı. Bu durumda doğru cevap arkadaşlar C seçeneği. Yani yetmiş beş mililitrelik bir metanol kullanılmış. Evet, konuyla ilgili bir başka örnek. elli mililitre etil alkol ile dört yüz elli mililitre saf su sabit sıcaklıkta tamamen karıştırılıyor. Buna göre elde edilen çözelti hacimce yüzde kaç etil alkol içerir? Evet, elli mililitre ile dört yüz elli mililitreyi topladığımız zaman yani beş yüz mililitrelik bir çözelti elde etmiş oluruz. beş yüz mililitrelik bu çözeltide arkadaşlar elli mililitrelik bir, e, etil alkol çözülmesi gerçekleşmiş. O zaman yüz mililitrelik bir çözelti olsaydı acaba ne kadar çözünürdü? Dolayısıyla arkadaşlar görüldüğü gibi beşte biri, ellinin de beşte biri olacak. X eşittir o zaman yüzde onluk hacimce yüzde onluk bir değeri olan, e, etil alkol çözeltisi elde edilmiş olacak. Doğru cevap A seçeneği. Çözelti derişimlerine molalite ile devam ediyoruz.
Molalite, molarite ile çok karıştırılır. Molaritede e, çözeltinin hacmi olarak e, litre kullanılmakta. Molalitede ise arkadaşlar kilogram çözücü kullanılmakta. Şimdi molaliteyi tanımlayalım. Molalite bir kilogram çözücüde çözünmüş maddenin mol sayısına denir. Mol sayısına molalite denir. Molalitenin birimi molaldir. Molaritedeki birim molardı bu arada. Molalite küçük M harfiyle gösteriliyor. Çözünen maddenin mol sayısının çözücünün kütlesine oranıdır. Şimdi slayttaki molalite örneğini çözelim. Ee, sabit sıcaklıkta dört yüz gram suda beş virgül seksen beş gram NaCl çözülerek, sodyum klorür tuzu çözülerek hazırlanan çözeltinin molalitesi kaçtır? Önce sodyum klorür e, katısının molünün bulunması gerekmektedir. Evet, sodyum klorür katısının molüyle de ilgili olarak beş virgül seksen beş gramı, e, ağırlığı zaten verilmiş arkadaşlar elli sekiz buçuk, elli sekiz buçuk gram bölü mole bölüyoruz. Buradan da arkadaşlar sıfır virgül bir mol buluyoruz. Şimdi molalitenin formül uygulaması yapılacak olursa sıfır virgül bir molü arkadaşlar dört yüz gram suda, çözücü miktarı dört yüz gram su. dört yüz gramı kilograma çevirdiğimiz zaman sıfır virgül dört gram olur. Tabii ki on üzeri eksi birler burada birbirini götürdüğü zaman bir bölü dört. Yani arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş arkadaşlar molal olur. Bu durumda doğru cevap B seçeneği. Şimdi molalite ile ilgili bir başka örnek çözelim. Bu arada arkadaşlar molalite özellikle kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması işlemlerinde, yani çözeltilerin koligatif özellikleri de karşımıza oldukça fazla çıkacak. E, şimdi sadece molalite bulunması ile ilgili ya da bunun yorumu ile ilgili çeşitli örnekler çözüyoruz. Yani koligatif özelliklerde daha farklı örneklerimiz de olacak. E, slayttaki örneği çözelim. üç yüz gram kalsiyum bromür tuzu çözülerek, çözünerek hazırlanan çözeltinin derişimi sıfır virgül iki molaldir. Buna göre çözeltide kaç kilogram su kullanılmıştır? Bir formül sorusu. sıfır virgül iki molal eşittir. üç yüz gram kalsiyum bromürün arkadaşlar tuzunun tabii ki önce mol sayısını da bulmamız gerekiyor. Hemen onu da şurada bulalım. Mol sayısı e, kütlenin M A'ya oranıydı. üç yüz bölü e, brom seksen seksen yüz altmış kırk da bu iki yüz. Dolayısıyla buradaki sıfırlar birbirini götürürse bir buçuk mol çıkacak. Evet, buraya bir buçuk molü yazalım. Ee, çözücünün kilogramı olarak da arkadaşlar kilogram suyla ifade edelim. Dolayısıyla kilogram su eşittir bir buçuk bölü sıfır virgül iki. Yani arkadaşlar evet, e, gerekli işlemleri yapalım. Buradan yedi buçuk molallik çözeltinin derişimini bulalım. Bu durumda doğru cevap B seçeneği.
Molalite ile ilgili bir başka örnek. beş yüz gram suda dokuz virgül sekiz gram sülfürik asit çözülmesiyle oluşan çözeltideki hidrojen iyon derişimi kaç molaldir? Önce molaritede yaptığımız gibi çözeltinin molalitesini bulalım. Evet, dokuz virgül sekiz gram, e, sülfürik asidin önce kaç mole karşılık geldiğini bulalım. Yani dokuz virgül sekizi mol ağırlığı olan soruda verilmiş zaten doksan sekize bölerek sıfır virgül bir mol olarak bulduk. Evet, buradan molalite eşittir sıfır virgül bir mol. beş yüz gram suda çözülmüş, o da sıfır virgül beş kilogram demek. Gerekli işlemleri yapıldığı zaman arkadaşlar sıfır virgül iki molallik bir sülfürik asit çözeltisinden bahsettiğimiz ortaya çıkar. E, sülfürik asiti de hemen iyonlaştırdığımız zaman iki tane hidrojen iyonu artı S O dört üzeri eksi iki, e, anyon da olacaktır. Dolayısıyla burası sıfır virgül iki molal ise katsayıları kullanarak arkadaşlar bunun da yani hidrojen iyonunun molalliğinde sıfır virgül dört molal olduğu bulunur. Bu durumda arkadaşlar doğru cevap B seçeneği. Evet, konuyla ilgili yine bir başka örnek. Ee, çözeltinin derişimi molal cinsinden soruyor. Çözelti şu şekilde hazırlanmış arkadaşlar. yüz altmış gram sodyum hidroksit katısı iki bin gram su içerisinde tamamen çözülmüş. Öncelikle sodyum hidroksidin hemen mol sayısını bulmamız gerekmekte. yüz altmışı buradan yararlanarak mol ağırlığını bulalım. yirmi dört, on altıda, e, otuz, kırk oluyor arkadaşlar. Sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman dört mol olarak, e, yüz altmış gram sodyum hidroksidin mol miktarı bulunur. Molalitesi içinde arkadaşlar dört molü, e, iki bin gram yani iki kilograma bölüyorum. Dolayısıyla iki molallik bir çözeltiden bahsetmiş oluyorum. Bu durumda doğru cevap B seçeneği. Çözelti derişimlerine mol kesriyle devam ediyoruz. Mol kesrini daha önce, e, kimyasal hesaplamalarda yani mol kavramında, e, ve gazlar ünitesinde de ifade etmiştik. E, oradan biliyoruz ama şöyle kısaca hatırlayalım. E, mol kesri arkadaşlar ki tabii çözeltilerden bahsettiğimiz için buradaki, e, çözeltiye göre ifade ediyoruz. Çözeltideki maddelerden herhangi birisinin mol sayısının toplam mol sayısına oranı idi. Mesela A B C'den oluşmuş bir çözelti düşünelim. Buradaki A'nın mol sayısını toplam mol sayısına oranladığımız zaman A'nın mol kesrini buluyoruz. Örneğin A'nın mol kesrini ile M'nin mol kesri ve C'nin mol kesri toplamları da bire eşit idi. Şimdi arkadaşlar konuyla ilgili örnekler var. Onları sırasıyla çözelim. Kütlece yüzde yirmi sekizlik potasyum hidroksit çözeltisindeki K O H'un mol kesri kaçtır? Şimdi burada yüz, e, gramlık bir çözelti düşündüğümüz zaman arkadaşlar, e, yirmi sekiz gram, e, burada potasyum hidroksit varmış ve yüzden de arkadaşlar yirmi sekizi çıkartırsak, e, buradan iki, dokuz, e, dokuz, iki, yetmiş iki gramda arkadaşlar şöyle yazıyorum. Su var ifadesini yorumunu kullanabiliriz. Bu durumda yirmi sekiz gram potasyum hidroksidi de e, potasyumun arkadaşlar e, ağırlığı otuz dokuz, bir, kırk, on altı da burada elli altı. elli altıya böldüğümüz zaman potasyum hidroksit için mol sayısını yani sıfır virgül beş molü buluruz. Aynı şekilde su için de gerekli mol sayısı bulma işlemini yaptığımız zaman yani yetmiş ikiyi on sekize böldüğümüz zaman arkadaşlar e, dört mol olarak da onu buluruz. Hemen kontrol edelim. on sekizde de dördü çarparsak dört kere sekiz otuz iki, elde var üç, yetmiş iki. Tamam. Ee, bize potasyum hidroksidi mol kesri sorulmaktaydı. Potasyum hidroksidi mol kesri için sıfır virgül beşi arkadaşlar, yani potasyum hidroksidi mol sayısını sıfır virgül beşi dört buçuğa oranlıyoruz arkadaşlar. Burada gerekli sadeleştirmeler yapıldığında beş bölü kırk beş yani bir bölü dokuz oranı bulunur. Bu durumda arkadaşlar doğru cevap E seçeneği. Yine mol kesri ile ilgili olarak bir başka örneğimiz sıfır virgül beş molal sulu arkadaşlar şeker çözeltisinde çözünenin yani şekerin mol kesri kaçtır sorulmuş. Şimdi sıfır virgül beş molallik bir çözeltiden bahsediyoruz. Buradaki çözeltiyi arkadaşlar e, çözeltide kullanılan hacmi, miktarı, çözücü miktarını bir kilogram olarak alabiliriz. Yani sıfır virgül beş molal eşittir çözünenin mol sayısı yani şekerin mol sayısı bölü bin ya da bir kilogram. Buradan şekerin mol sayısını sıfır virgül beş buluruz arkadaşlar. Tamam. Ee, bizim için şekerin yani C altı H on iki O altının mol kesrini yazabilmemiz için onun mol sayısı gerekiyordu. Onu bulmuş olduk sıfır virgül beş. Şimdi bana toplam mol kesri gerekmekte. sıfır virgül beş ne? Ee, bir kilogram çözücüde idi molal olduğundan dolayı. Suyun mol sayısı gerekmekte. Suyun mol sayısı içinde arkadaşlar hemen şuraya gerekli işlemi yapalım. Evet, suyun mol sayısı için N eşittir ya da N H iki O eşittir bin bölü arkadaşlar on sekiz. Hemen onu da yerine yazalım. bin bölü on sekiz. Buradaki sıfır virgül beşi arkadaşlar bir bölü iki yazıyorum. Şöyle şurayı düzeltiyorum. bir bölü iki. Evet, buraya dokuzla çarptığım zaman arkadaşlar paydalar eşitlenmiş olacak. Yani bir bölü iki şu sıfır virgül beş. Ee, burası da bin dokuz bölü on sekiz olur. Yani on sekiz bölü bin dokuz olur arkadaşlar. Bunlar sadeleştiği zaman da dokuz bölü bin dokuz eşitliği sonucu bulunur. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği. Evet, konuyla ilgili bir başka örnek. Yine kütlece yüzde altmış üçlük e, nitrik asit çözeltisindeki hidrojen iyon derişimi kaç molaldir diyor. Evet.
Şimdi kütlece yüzde altmış üçlük bir çözelti olduğundan dolayı bu çözeltiyi şöyle tarif edebiliriz arkadaşlar. Yani yüz gramlık bir çözeltide, yüz gramlık bir çözeltide altmış üç gram, e, nitrik asit varmış. Yani altmış üç gramında, e, mol ağırlığıyla da ilgili olarak altmış üç verildiğinden dolayı nitrik asidin mol sayısı arkadaşlar bir mol olur. E, hidrojen iyon derişimi molalitesi sor-, soruluyor. Önce çözeltinin molalitesi bulunması gerekiyor. bir bölü. Şimdi altmış üç, e, yüzden de arkadaşlar altmış üçü çıkartarak çözeltideki su miktarını bulabilirim. Burada yedi, dokuzdan altı çıktı, otuz yedi. otuz yedi gram su var ya da otuz yedi çarpı on üzeri eksi üç kilogram su var. Onu da yerine yazalım arkadaşlar. otuz yedi çarpı on üzeri eksi üç, e, kilogram. Burada arkadaşlar işlem yaptığımız zaman bin bölü on üzeri eksi üç yukarı çıkacaktır. otuz yedi. Buradan da arkadaşlar yirmi yedi virgül sıfır virgül üç sonucu bulunur. Tabii ki nitrik asitin iyonlaşması H N O üç yani H artı N O üç üzeri eksi bir şekliyle gerçekleştiğinden dolayı buradaki molallik yani yirmi yedi virgül sıfır üç molal, bunun da yirmi yedi virgül sıfır üç molal olmasını gerektirir. Birebir olduğundan dolayı. Doğru cevap E seçeneği.